Şimdi nesne yönelik programlama da arkadaşlar, nesne programlama proje klasörümün üzerinde new class diyorum ve arkadaşlar üçgen adında bir sınıf oluşturacağım. Ve bunun içinde de çeşitli metotlar tanımlayacağım. Finish diyorum. Finish dediğimde üçgen isimli sınıfımız oluşturuldu. Burada package matematik diye bir paketin içine attı burada. Arkadaşlar matematik paketin içine, ama siz bunu dikkate almayın. Bu bizim için önemli değil. Ya bu böyle kalsın ama silmeyin de siz de eğer böyle bir şey olursa. Üçgen diye bir sınıf oluşturuyoruz. Evet. Üçgen sınıfımızı oluşturduktan sonra bunun içinde önce ne yapıyoruz arkadaşlar? Üçgenin özelliklerini tanımlayacağız. Bunlar ne gibi özellikleri var üçgenimizin bizim? Arkadaşlar tabii alan hesabı için gerekli olan kısımları biz sadece burada tanımlayacağız arkadaşlar. Daha çok özelliği var ama bizim için burada alan ve çevre hesabı için gerekli özellikleri tanımlamamız yeterli. Mesela kenar uzunlukları var. Mesela A kenarı, integer B kenarı, integer C kenarı olmak üzere 3 tane uzunluk, 3 kenardan oluştuğu için. Ve bu üçgenin nesi var başka arkadaşlar? A kenarına ait yükseklik, B kenarına ait yükseklik, C kenarına ait yükseklik özellikleri var. Ne yaptık biz burada şimdi? Evet, sınıfımızın nesnelerini, daha doğrusu özelliklerini arkadaşlar, özelliklerini tanımladık. Şimdi aşağıda ne yapacağız? Bu sefer davranışlarımızı tanımlayacağız. Yani metotlarımızı. Evet. Özelliklerini tanımlayalım diyelim. Çünkü başta yazıyoruz. Tanımlayalım. Burada da arkadaşlar sınıfımızın davranışlarını diğer bir ifadeyle arkadaşlar metotlarını tanımlayalım diyelim. Şimdi biz üçgenimizin üzerinden hangi işlemi yapabiliyoruz? Bunlara bakacağız. Arkadaşlar mesela A kenarını kullanarak ne yapabiliriz? Alan hesabı yaptırabiliriz. Bunun için diyorum ki public integer alan HA diyorum. A kenarına ait yüksekliği kullanarak alan hesapla demek bu. Ve onunla ilgili kod bloğunu açıyorum. Küme parantezi açıyoruz. Enter'a bastığım zaman küme parantezi kapatıldı. Ve burada return diyerek arkadaşlar A çarpı H A çarpı HA bölü 2. Ne demek bu arkadaşlar? Taban çarpı yükseklik bölü 2'nin arkadaşlar nesi bu? Kısaltması. Evet. Tabi diğer kenarlar için de metotlarımı oluşturacağım. Public integer alan HB diyelim. Ve kod bloğumu açıyorum. Kod bloğumu açtıktan sonra B çarpı HB bölü 2 dedim. Evet. Burada tabii ki metottan dışarı çıkabilmek için return ifadesini kullanıyorsunuz arkadaşlar. Evet. Bir de C kenarı ile ilgili kısmı yapalım. Public integer alan HC şeklinde C kenarını kullanarak alan hesabı metodumuzu oluşturuyoruz. Buraya da ne diyeceğiz arkadaşlar? Return C çarpı H C diyoruz. Bölü 2. Evet. Bu şekilde alan hesabını yaptırabiliyoruz. Bir de üçgenimizin nesini hesaplattıralım? Davranış olarak arkadaşlar public integer çevre. Çevre metodunu yazalım. Evet. Çevre metodu da arkadaşlar return, evet, A artı B artı C. Biz üçgenin kenar uzunluklarını ve yüksekliklerini biliyorsak buradan hesaplamamızı yapabiliriz. Şimdi arkadaşlar üçgenimizin sınıfını oluşturduk. Üçgen sınıfını oluşturduk. Şimdi bu üçgen sınıfının içinde üçgenimizin özelliklerini tanımladık. Daha sonra da üçgenimizin üzerine yapabileceğimiz davranışları, yani metotları tanımladık. Şimdi bu üçgen sınıfında çeşitli üçgenler oluşturup bunların üzerine hesaplar yapalım. Yani üçgen nesneleri oluşturacağız. Nasıl yapacağız bunu? Arkadaşlar file, new diyelim. Yeni bir class oluşturacağız. Ama nerede oluşturacağız tabii ki? Şu matematik paketinin üzerinde new class diyoruz. Ve ne diyelim? Bunun adına da üçgen hesapları. Hesapları adı altında bir sınıfın içinde arkadaşlar nesneler tanımlayıp bu nesneler üzerinde hesaplamalar yapalım. Bu sefer ana metodumuzu ekliyoruz. Buraya onay koyarak. Finish diyorum. Evet. Bunu hemen arkadaşlar diğer penceremin yanına alacağım. Şöyle. Evet. Sınıfımız burada olsun. Şurayı biraz aşağı indirelim. Şurayı da çarpıyla kapatalım. Biraz daha genişlesin burası. Evet. Şimdi bu tarafta nesnelerimizi oluşturacağız. Bu tarafta class'ımızı oluşturmuştuk. Hepsini görebiliyor muyuz? Aşağı yukarı. Evet, hepsini görebiliyoruz.
Şimdi arkadaşlar önce ne yapacağız? Mesela diyelim ki bir tane üçgen nesnesi oluşturalım. Üçgen diyorum. Nereden oluşturuyoruz bunu arkadaşlar? Üçgen sınıfından. Üçgen sınıfından oluşturuyorsak buraya üçgen yazıyoruz. Mesela dik üçgen eşittir new üçgen diyorum. Evet, üçgen çeşidinden bir dik arkadaşlar, üçgen sınıfından bir dik üçgen nesnesi oluşturdum. Şimdi arkadaşlar bu dik üçgenin mesela neyini verelim? Şimdi özelliklerinin değerlerini vermemiz gerekiyor. Dik üçgen nesnesi diyorum. Dik üçgenin nesnesinin yüksekliği eşittir 4 olsun. Dik üçgenin A kenarının da uzunluğu 3 olsun. Ve buradan şimdi arkadaşlar ne yapalım? Buradaki metotlardan bir tanesini kullanarak dik üçgenin arkadaşlar alanını hesaplattıralım. Sysout. Sysout dedim. Arkadaşlar bunun içinde hemen üçgeni buradaki metotlardan bir tanesini kullanarak buradaki dik üçgen nesnesinin alanını hesaplatabiliriz. İşte bunun için ne yazacağız buraya? Arkadaşlar dik üçgen diyorum. Nokta diyorum. Dik üçgen nereden üretilmişti? Üçgen sınıfından üretilmişti. Bunun içindeki metotlardan birini kullanabiliriz. Şimdi neye göre kullanacağız? Burada hangi değerler verildiyse ona göre. Mesela biz buraya ne yazmamız lazım? O zaman alan HA metodunu yazabiliriz. Çünkü HA kenar yüksekliğini ve A kenarı bize verilmiş. O zaman sadece oradaki hangisini kullanabiliriz? Alan HA metodunu kullanabiliriz arkadaşlar. Onun için oraya ne diyoruz? Alan HA parantez şu şekilde. Arkadaşlar burada ne yaptık? A kenarını 3, HA kenarı 4 görünüyor. Arkadaşlar burada aynı zamanda eğer dik üçgense bu ne dedik? HA aynı zamanda B kenarına denk gelir. Anlaşıldı mı? Yani dik üçgende şunu yapabilirsiniz. 3 A çarpı B bölü 2 yapabilirsiniz. Direkt. Buradan yola çıktık. Hani Evet, evet. Yani şunu da yapabilirsiniz isterseniz. Mesela HA yerine ben burayı açıklama yapıyorum. Çünkü B kenarı aynı zamanda nedir arkadaşlar? Mesela dik üçgen B derim eşittir 4 diyebilirim. O zaman tabii burada onunla ilgili bir formül tanımlamadığımız için, bir metot oluşturmadığımız için onun hesabını yapamayacaktır. İsterseniz onu da yapabiliriz. Şöyle yapalım mı? Return diyelim. Bakalım iki defa kullanabilecek miyiz? Aynı yerde kullanabiliyor muyuz diye bakacağım. A çarpı B bölü 2 şöyle. Evet. Tabii bunu kullanmıyor. Bunu nasıl yapabiliriz diye düşünüyorum. Ancak alan HA ile ilgili bir metot daha tanımlayacağız ama ikinci bir formül olarak yapabiliriz. Yani biz oraya fazla girmeyelim. Gene bildiğimiz yöntemle gidelim arkadaşlar. Şöyle yapalım. O ayrıca bir metot daha tanımlamak gerekiyor. İçinde olmuyor. Şimdi böyle yaptık. Mesela bunu çalıştırdığımız zaman arkadaşlar dik üçgenin alanını hesaplatmış oluruz. Şurada üçgen hesapları diyoruz. OK dediğimde bakalım ne hatası verecek. Alan HA, alan dik üçgen alan HA. Burada şöyle bir sıkıntımız var mı? Bakalım. Çalışmadı. Neden çalışmadı? Ona bakıyorum. Ne hatası yaptık diye. Dik üçgen alan HA. Acaba burada yazım hatası mı yaptık? Bunlar integer, integer, integer. Şunu bir tanesini silelim. Bakalım ne hatası yaptığımızı bulmaya çalışıyorum. Evet. Şimdi arkadaşlar sorun şuradan kaynaklanıyor. Yani yazımımızda bir hata yok. Çalıştırırken bize soruyor orada. Diyor ki buradaki class'ı da çalıştıracak mısınız diye. Şimdi sormadı tabii. Burada class'ı çalıştırmıyoruz biz. Oradan onayı işaretini kaldırıyoruz başlangıçta. Sadece bu tarafı çalıştırmaya çalışıyoruz. Bu taraf çalışmadığı için arkadaşlar run'a bastığımızda hata veriyor. Buradaki özellikleri bu tarafa aktaramıyor. Şimdi tekrar bakalım. Yani ilk defa karşılaştım ama bakalım şuradan Üçgen hesapları. Evet, şu anda çalışıyor. Yani bir değişiklik yapmadım. Sorun buradaki sınıfı bu tarafa aktaramamasıydı programın arkadaşlar. Şimdi onu aktardık. Şimdi arkadaşlar yeni bir nesne oluşturalım. Yeni nesnemizde bu sefer ikizkenar üçgen olsun. Bunu yapalım. Üçgen diyoruz. İkiz kenar üçgen eşittir new üçgen. Üçgen sınıfından oluşturuyoruz arkadaşlar. Ve bunu buraya üçgenimizi yaptık. Şimdi ikizkenar üçgenin özelliklerini verelim. İkiz kenar üçgenin A kenarı arkadaşlar 5 olsun. Yine diğer kenarlarını da verelim. Hepsini verelim arkadaşlar. A, B, C, bir de HC yüksekliğini verelim. Bakın bunları buraya kopyalıyorum. B kenarının arkadaşlar uzunluğu yine 5. C kenarının uzunluğu arkadaşlar bu sefer 8 verdim. Bir de bir tane kenara ait uzunluğu verelim. Evet. Yüksekliği verelim arkadaşlar. Bir tane kenara ait yüksekliği verelim. Yükseklik uzunluğunu, ölçüsünü verelim. Evet. HC kenarına ait yükseklik birimini verdim. Tabi bu ayarlar hepsi kafadan ayarlanmış. Tam çıkacak sonuçlar arkadaşlar. Yani bizim örneğimizi daha iyi anlatabilmek için size. Şimdi sysout diyorum. Sysout dedikten sonra ikizkenar üçgenin çevresini hesaplatalım. İkiz kenar üçgen çevre. Parantez açtım ve kapattım. Evet, çevreyi bir görelim. Okey diyelim. Çevresi biri ilk üçgeninkini veriyor arkadaşlar. Alanı 6. Diğer ikizkenar üçgeninde çevresi 18 santim olarak gösteriyor. Zaten 5 artı 5 artı 10. 8 daha 18 olduğunu görebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi sysout dedim. Bir de alanını hesaplatalım. Bunu da C kenarını kullanarak yapacağız. Bunun için ikiz kenar üçgen şuradaki metotlardan bir tanesini kullanacağız. Hangisini kullanacağız?
Evet, taban çarpı yükseklik bölü 2'den düşünecek olursak burada bize de HC kenarını vermiş. O zaman alan HC metodunu kullanacağız arkadaşlar. Buraya alan nokta alan HC metodunu kullanarak alanını hesaplatacağız. Şuradaki fazla noktamız kaldı. Onu da silelim. Ve şimdi çalıştırıyorum tekrar. OK dedim. 6, 18, 12 şeklinde görüyorsunuz. 6 yukarıdaki dik üçgenin alanı, 18 buradaki ikizkenar üçgen nesnesinin çevresi, 12 ise arkadaşlar buradaki ikizkenar üçgenin alanını arkadaşlar. Evet, buradaki hatamızın da neden kaynaklandığını söyleyelim. Eğer biz buradaki ana metodumuzu farklı bir yere taşıyacak olursak, mesela ben buradan alıyorum bunu. Bakın buraya alıyorum. Bakalım aynı hatayı verecek mi? Hani hata, burada dikkat etmeniz gereken husus arkadaşlar şu. Bakın burada yeni bir tane class oluşturuyorum. A, B, C olsun. Fark etmez. Rastgele bir şey yazdım arkadaşlar. Buradaki ana metodu da ekledim. Yeni bir tane attım buraya. Oradaki kodları buraya yapıştırıyorum. Şimdi çalıştıralım bakalım ne gelecek karşımıza. Evet, gerçi bu taraftaki sınıfı otomatik olarak çalıştırıyor. Çalıştırmamış olsaydı arkadaşlar çalıştırmayacaktı. Bakalım aynı şey çalışacak mı? Aynı arkadaşlar buradaki sınıfımız da çalıştı. Rastgele bir isim verdik. Bazen Eclipse'ten kaynaklanan sorunlar olabilir. Yapmanız gereken şey class'ı da aynı anda arkadaşlar diğer class'la birlikte çalıştırmak. Nesneleri oluşturduğunuz class'la özellikleri ve metotları oluşturduğunuz class'ı aynı anda ikisini birlikte çalıştırmanız gerekiyor. Yani az önce yaşadığımız problem buydu. Bilginiz olsun. Evet. Sınıf ve nesne örneği bu şekildeydi arkadaşlar.